Herkese selam. Bugün sizlere laknur tarifi vereceğim. iki buçuk su bardağı su, bir yemek kaşığı dolusu tepeleme tuz. Onu göz kararı koyuyorsunuz. Normal olacak şekilde, kulak memesinden daha sert olması gerekiyor. Bu şekilde toparlamalar yapıp ikiye bölüyoruz. Bu tarifi yapanlar asla pişman olmayacaktır. Harika bir tadı oluyor. Hem de çok zahmetsiz, daha pratik şekilde olmuş oluyor. Böyle yuvarladıktan sonra biraz dinlendirdikten sonra işte açacağız. İki kere açıyoruz bu işlemlerde. Birinci açışta işte yağlayacağız. Tereyağı veya margarin eritiyorsunuz. Kare şeklinde, ben kare tepsiye koyduğum için kare şeklinde yaptım. Siz tepsinize göre yuvarlak şekilde de katlayabilirsiniz. Ne kadar büyük açarsanız hamurunuz o kadar kat kat olur, çıtır olur. Yaklaşık iki yüz gram kadar falan ben margarin kullandım. Bu şekilde katladım. Ve tekrar dinlendiriyoruz bu hamurumuzu. Dinlendirdikten sonra tekrar açmış oluyoruz. Pırasamızı bu şekilde doğruyoruz küçük küçük. Yıkıyoruz. Tuzla bunu bu şekilde güzelce eziyoruz. İyice ezeceğiz ki ölsün diye. Bayağı suyu çıkacak işte bu şekilde. O suyunu da süzerseniz daha iyi olur. Ben bu şekilde kaymak kullandım, dondurmuştum. Bir de süt ekleyin onun içerisine. Hamurumuzu tekrar bu şekilde açtıktan sonra o iç harcını yayacağız güzelce. Bu şekilde yayıyoruz iyice. Ne kadar çok sütü falan fazla olursa hamur o kadar yumuşak oluyor. Börek kuru yavan olmamış oluyor. Bu da benden size bir püf noktası olsun. Pırasayı kavuranlar da var ama biz bu şekilde hep yapıyoruz. Bence pırasanın tadı bu şekilde daha güzel çıkıyor. Daha börekle özleşmiş oluyor. Favorim kesinlikle bu. Şimdi üstüne tekrar o katı koyduktan sonra kıvıracağız. Bu şekilde üstünü de sıvı yağ ile yağlıyoruz. Fırında üstü kızarana kadar pişecek. Piştikten sonra üzerini süt veya suyla ıslatırsanız daha yumuşak olmuş olur. Şimdiden afiyet olsun.